Ben Muğla Yatağan Bozarmut Mahallesi'nden Ali Avcı. Emekli diş teknisyeniyim. One More'la Ocak aylarının ortalarında tanıştım. Ee, gözlerimde kataraktan sağ gözümde bir sorunum vardı. Doktora gittim. Doktor e, Nisan'ın on üçüne falan bir gün verdi. Katarak ameliyatı için. Bu arada eşim One More ürünlerinden kullanıyordu. Fakat ben inanmıyordum bu ürüne. Ya diyordum, bir kağıttan ne olur? Ne gibi faydası olur bana? Ve eşimin üstelemeleri üzerine e, ben de kullanmaya başladım. İşte katarak ameliyatı olacağım gözümün altına ve üstüne yarımşar parça yapıştırmak şartıyla devam ettim. on birinci gün e, televizyon izlerken altyazıları okuduğumu, televizyondaki e, kanal amblemlerini rahatlıkla seçebildiğimi hissettim. E, hemen bir gazete ve gazeteyi de okuduğumu rahatlıkla gördüğüm zaman eşime dedim ki ya benim bu katarak şeyim kalmadı gibi. İşte on birinci gündü. Ertesi gün tekrar önceden gün aldığım doktora gittim. Beni bir daha muayene ettiğinde e, sağ gözümde herhangi bir problem olmadığını, katarak ameliyatı gerekmediğini söyledi. E, ona bu One More'un bantını kullandığıma doktoruma da söyledim. Doktorum tabii ben tıp doktoruyum. Faydasını gördüğün an her şeyi kullanabileceğimi, kullanmamın bir zararı olmayacağını ama şu anda katarak diye hiçbir rahatsızlığımın kalmadığını söyledi. E, o mutlulukla iki buçuk aya yakın, üç aya yakın devamlı aynı yerlere yapıştırmak suretiyle One More ürününü kullandım. E, ben buna şunu söylüyorum. E, bu ürün bir kağıt parçası değil, sihirli bir kağıt. Herkesin de e, denemesini, çeşitli hastalıklarda da edindiğim, gördüğüm, e, bizzat takip ettiğim kişilerde de çok olumlu sonuçlar aldım. One More kullanmaya ve bundan sonra da devam edeceğim. İlla gözümün iyileşmesi şey değil, kendimde de her gün işte sağ omuzuma yapıştıraraktan devamını getiriyorum. İyi bir ürün. Sizlere de tavsiye ederim. Ben mutlu oldum ve bundan sonra da o mutluluğun devam etmesini istiyorum.